Evet, bugün Smart Solar Fabrikası önündeyiz. Grevin 3. günündeyiz. Yanımızda şu anda herhalde konuşmamız gereken ilk isim var. Çünkü daha önceden burada hem çalışanlarla da röportaj aldık hem de iş yeri baş temsilcisiyle röportaj aldık. Yanımızda şu anda Gebze Bir Nolu Şube Başkanı Selçuk Çiftçi var. Başkanım nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Böyle bir giriş yaptığım için şaşırdınız biraz. Hal hatır sordum.
Evet.
Şu anda grevin 3. günündeyiz ama süreç burada önemli olan. Belki biraz fabrikanın hikayesinden bahsedebilirsiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben de sizi şaşırtayım. Siz beni şaşırttınız. Biz hem şahsım adına hem sendikamız adına, şubemiz adına ve Smart Solar grevcileri adına ben Nokta Yayın Grubu'na çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sadece buradaki şu anki pratiği değil, biz son 2 yıldır 2024'ün başından beri grev ve direnişlerle bugüne kadar gelmiş bir şubeyiz. Smart Solar'da onun son ürünü diyelim, mücadelemizin ürünü. Her baktığımız yerde özellikle şahsımda seni görüyoruz, yazılarını takip ediyoruz.
Eyvallah.
Bize samimiyetle söylüyorum, bize güç katıyorsunuz.
Eyvallah başkanım.
Çünkü
Kameramız Eren, her zaman ona gidiyoruz başkanım. Onu da övelim arada.
Eren arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Genelde kamera arkaları çok görünmez.
Evet.
Mücadeleler de öyle. Şimdi Emirhan da öyle kodladı. İlk konuşulması gereken kişi olarak söyledi beni ama teşekkür ediyorum. İşte biz o işin görünen tarafı olduğumuz için öyle oluyor ama aslında işin arka tarafında buranın mimarı bu arkadaşlarımız. Ben de onlara teşekkür ediyorum. Size de onlar adına da teşekkür ediyorum deyip öyle başlamış olayım.
Çok teşekkürler başkanım.
Her direnişin bir hikayesi var. Her fabrikanın bir hikayesi var. Her örgütlenmenin bir hikayesi var. Buranın da var. Çok uzun ama şunu söylemek sanki doğru. Smart Solar işçi sınıfının son dönemdeki isyanıdır. Ben öyle kodlarım. Yani bir fabrikada yaşadığınız ülke Türkiye ise ve bu coğrafyadaysa sendikalı olmak için işinizi kaybetmeyi, tazminatlarınızı kaybetmeyi, arkadaşlarınızı, dostlarınızı kaybetmeyi göze almanız gerekiyor. Onlar göze aldılar. 2 yıl boyunca bu fabrikada örgütlenme mücadelesi verdiler. Bizlerle beraber burada Birleşik Metal İş Sendikası'nın bayrağını biz dalgalandırdık. Peşine çok iyi bir sözleşme yaptık. O sözleşme o gün şartlarında gerçekten emsal denecek bir sözleşmeydi. O günlerden bugüne önemli yol kat ettik. Fakat yani patronların bu kar hırsı, patronların istekleri, talepleri hiçbir zaman bitmiyor biliyorsunuz.
Evet.
Bu sömürü düzeninde her sıkıştıklarında işçilere verdiklerini geri almaya kadar gitti artık. Türkiye'de asgari ücretin üzerinde olan her ücretin yüksek ücret sayıldığı bir ortamdayız. Biliyorsunuz yakın zamanda MES Grup Toplu Sözleşmesi başlayacak.
Evet, çok önemli.
Sınıfımızı çok ilgilendiren, işçi sınıfımıza yol göstereceğini düşündüğümüz bir toplu sözleşme. Buraya bağlamak istiyoruz. Yani Smart kazanırsa MES'teki işçiler kazanacak ve hep beraber de Türkiye işçi sınıfının kazanımı diyeceğimiz bir 2025 sonu planlıyoruz işin doğrusu. Bu anlamda Smart önemli. İşverenin %6'lık bir zam teklifi var.
3000 liraya tekabül ediyor.
3000 liraya tekabül ediyor. Bizim için maalesef harçlık deneyeceğimiz bir teklif. Asla kabul edemeyeceğimiz bir teklif. Burada sarı bir sendikayla süreç yönetiyorlar. Onlarla yaptıkları pratikleri bizim önümüze İzmir'de, işte Aliağa'daki fabrikalarında yaptıkları, yapacakları sözleşmeyi bize dayatıyorlar, dayatmaya çalışıyorlar ama şunu gözden kaçırıyorlar.
İzmir'de.
Dönemin ne olduğundan bağımsız, zorlukların ne olduğundan bağımsız, ortaya koydukları argümanlardan bağımsız bu fabrikada Smart Solar işçileri grev dedi, greve çıktık. Eğer tamam derse gireriz. Bunun dışında hiçbir irade, hiçbir güç bizim grevimizin ne yön vermeye ne de sonuçlandırmaya gücü yetmez, yetmeyecektir. İşçi arkadaşlarımızın beklentileri karşılanana kadar burada 3 gün, 3 ay, 3 yıl süresi önemli değil. Grevde kalacağız.